Bugün badem ağacının yer değiştirme yapacağız. Buraya duvar olacağı için mecburen bunu değiştireceğiz. Bugün günlerden
Cuma.
18 Aralık 2020. Öncelikle badem ağacımızın budamasını yapacağız. Budamadan sonra kesinlikle budamasını yapmamız gerekiyor. Yer değiştireceğimiz için. Derin bir budama yapmamız gerekiyor. Sert bir budama yapmamız gerekiyor. O yüzden ilk başta budamadan başlıyoruz. Haydi bismillah. Budama yapmamızdaki amaç, yani bu şekilde sert budama yapmamızdaki amaç, ağacı yerinden söktüğümüz için ağaç büyük bir su kaybına uğrayacak. Su kaybına uğrayacağı için devamlı su isteyecek. Bu dallar ağacın gücünü alacağı için mecburen sert budama yapmak zorundayız. Ama ağacımız tuttuktan sonra, yerini değiştirdiğimiz zaman, yerine ektikten sonra, tuttuktan sonra buradan sürgünler verecek. Daha sağlıklı, daha güzel bir ağaç olacak inşallah.
Tamam, yeter o kadar. Sonra şimdi arkadaşlar ağacı sökme işlemine başlıyoruz. Allah'ın izniyle. Öncelikle bir daire çizeceğim. Dairenin dışından ağacın içine doğru yavaş yavaş ağacı sökmeye başlayacağız. Buradaki amaç köklere mümkün mertebe en az zarar vermek. Başlıyoruz arkadaşlar Allah'ın izniyle. Fazla derine girmeden yüzeyden köklere zarar vermeyecek şekilde ağacımızın etrafında büyük çam ağaçları olduğu için de şöyle gösterebilirsen Kadir. Çam kökleri de denk gelebilir. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi badem ağacımızı yerinden söktük. Dikkatli bir şekilde. Çok güzel kök kılcal damarları var. Hiçbirine zarar vermedik. Şimdi şöyle yakından gösterebilirse Kadir arkadaşım. Şu kılcal damarların hiçbirine zarar vermedik. Bitkide önemli olan bunlar. Şöyle gösterebilirsin Kadir. Şunlar. Şimdi zaman kaybetmeden daha önceden yerini hazırladığımız badem ağacını dikeceğimiz yere hazırladığımız yere götüreceğiz. Mümkün mertebe hava aldırmamaya bakacağız köklerin. Hadi başlayalım yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar. <coughs> Pardon. Badem ağacımızı şu anda yerinden çıkardık. Tabii zor bir iş. Meşakkatli bir iş. Bayağı uğraştık. Güzel kökler salmış. Köklere zarar vermemek için titiz çalıştık. Şimdi daha önceden yerini hazırladığımız yere badem ağacımızı ekeceğiz. Ama öncelikle <coughs> kökleri düzgün bir şekilde kök budaması yapacağız. Şöyle kök budaması yapıyoruz arkadaşlar. Yani mümkün mertebe yara verdiğimiz yerleri düzleştireceğiz. O yarayı kapatacağız. Hiçbir şekilde yara kalmayacak. Kesinlikle köklerde yara bırakmamaya gayret göstereceğiz. Yara almış yerin en dibinden keseceğiz. Şimdi şöyle ağacımızı kaldıralım. Diğer tarafa. Evet. Yer değiştirmede, fidan dikiminde kök budaması gerçekten çok önemli. Yara almış kılcal kökleri, ana kök dallarını budamamız gerekiyor. Allah'ın izniyle ağacımız tutacak. Bu diktiğimiz yerde bize meyve vermeye devam edecek İnşallah. Evet arkadaşlar. Ağacımızın kök budamasını yaptık. Yerine yerleştirdik. Şimdi Allah'ın izniyle ekeceğiz. Hafif miktarda hayvan gübresi verdik. Şimdi üzerini kapatacağız nasipse. Ağacımız tutacak Allah'ın izniyle. Haydi bismillah. Tabi dikme işlemini yapmadan önce biz çukura yaklaşık 10 litre kadar suyumuzu koyduk. Güzelce toprak onu çekti. Dikim işlemini ondan sonra yapıyoruz. Muhakkak çukura su koymamız gerekiyor.
Şöyle ağacın eğimine de dikkat edersek güzel olur. Ağacın dik durması önemli. Evet. Şimdi çukurumuzu kapattık, ağacımızı diktik. Kökün mümkün mertebe hava almaması gerekiyor. O yüzden sıkıca toprağa bastıracağız. Hiçbir şekilde çukurda, toprakta boşluk kalmayacak şekilde toprağa ezeceğiz arkadaşlar. Bu hem toprağın hava almamasını sağlar, hem de yarın rüzgar alan bir bölge ise rüzgar da ağacın sağa sola yatmasını önler. Yani muhakkak kökünü sıkıca ezelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, badem ağacımızı mecbur nedenlerden dolayı yerinden söktük. Yerine diktik. Gübrelemesini yaptık, kök gübrelemesini. Şimdi sıra can suyunu vermeye geldi. Can suyunu verirken %100 organik olan sıvı hayvan gübresi. %99'u hayvan gübresinden elde edilmiş. Organik bir madde. Daha önceki yerlerde faydasını gördüm. Köklendirici bir madde. Köklere ve toprağa büyük faydası var. Daha önceki yerlerde faydasını gördüğüm için ben bunu devamlı kullanıyorum. İnşallah bu ağaçta da faydasını gösterecek. 10 litre suya şöyle bir bidonun kapağıyla bir kapak. Ben şimdi bir kapak dolduracağım. Yarısını 5 litre, yarısını 5 litre yapacağım. Can suyunu vereceğiz Allah'ın izniyle. Zaten kokusundan da anlaşılır. Hayvan gübresinden imal edildiğini.
Şimdi arkadaşlar şöyle yarım kapak 5 litre suyumuza. Yarım kapak 5 litre suyumuza. Evet. Evet arkadaşlar, sıvı köklendirmek için gübremizi attık. Suyu karıştırıyoruz. Can suyu. Güzelce karıştırdık arkadaşlar. Şimdi can suyumuzu veriyoruz ağaca. Biz elimizden geleni yaptık. Artık takdir Cenab-ı Allah'ın. Tamam. Evet arkadaşlar, ağacımızı diktik. Ama en önemli bir püf noktası. Budadığımız yaraları eğer kapatmasak bu ağaç tutmaz. Bu yaraları aşı macunu ile kapatacağız. Su tut ile de kapatabiliriz. O an elimizde ne varsa. Ama aşı macunu tercihimizdir. Hava soğuk olduğu için biraz aşı macunumuz katı. Aslında sabah sıvılaştırmıştım ben onu. Ama olsun, zarar etmez. Güzelce yedireceğiz. Şöyle. Bu yaraları kapatacağız arkadaşlar. Bunları kapatmazsak bizim ağacımız tutma olasılığı düşer. Biz her zaman garantiye oynayalım. Ağacımızın meyvesini yiyelim arkadaşlar.